Arkadaşlar selamlar herkese. Top Lane Aatrox belgeseline hepiniz hoş geldiniz. Karşımızda Riven var, Ignite'lı. Bakalım matchup'ımız nasıl geçecek? Ercan'ım sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum. Allah'ın belası destek geldiği için yapacak bir şey yok.
Hı. Destek, ikinciye destek geldi sana bir de değil mi?
Tabii. Seçtik. Bozuldu. Tekrar seçtik.
Bir daha destek geldi.
Bir daha destek geldi. Neyse oynarız baba, sıkıntı yok. Bu zamana kadar hangi lane'de oynayamamışız da destek oynayamayacağız.
Flash'ını aldım bunun. Minyon vermeyeceğim.
Höt.
Right, ben vuracağım. Ah siktir ya. Minyonu kaçırdık.
Aha şifa bastılar.
Öldük. Ignite'ı attım, ben kesemedim onu. O bana Ignite attı, kesti.
Hadi be.
Vallahi.
Tüh.
Neyse ya, kazanacağım ya ben her türlü.
Kazanırız kazanırız. Ben de az önce şifa aldım bunlardan. Ignite de aldık.
Ya bir level'ı iki level'ı hatta iyi kullandım ama yani
Aa. Ama Riven da iyi kullanıyor işte.
evet. Halledeceğim ya. İlk pushlayamadı zaten.
Riven biraz counter'ın senin ya. Biraz değil hatta bayağı counter'ın yani.
Halledeceğim ya.
Bottakiler B atmışlar. Ağzına yapma ya. Of. Birden çalıdan çıktılar ya. Namussuz herifler.
W'yu çok kötü attım ama neyse.
Master dalmıyor bak, dalsa kesecek. Okulun en güzel kızını tavlamanın taktiği, en güzel taktiği en yakın arkadaşıyla en yakın arkadaş olmak.
Öyle mi diyorsun? Hı.
Tabii önce arkadaşını çalıyorsun, sonra kalbini çalıyorsun.
Aha arkadaşı sana yanlarsan olacak.
Arkadaşı da olur. Hiç sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşı da olur. O da olur. Hepsi olur.
O da olur yani, sıkıntı yok. Neticede onun arkadaşı zaten.
Evet, benziyorlar.
Ya 10 canı kaldı ya ama ya.
Baba onun canı kaldı be.
Riven kötü oynadı. Kestik hemen.
Tamam. Gel baba buraya.
TP'si zaten yok ya. Ben bunu alamayacağım abi. Lan oha lan.
Gerizekalı ölecek orada ya. Bizim Caitlyn biraz gerizekalı.
Hayda.
Evet.
Ercan'ıma Ercan'ıma girdiler.
Gerizekalı yani.
Caitlyn kesti.
Yo, ben öldüm de Caitlyn kesti aynen. Caitlyn kesti. Yani Caitlyn'e güvenebilir miyim pek emin değilim ama şu şey itemi çıkarsam, şu Helia'nın yankılarını çıkarsam, şu item nasıl pinkleniyor Samet biliyor musun?
İyi 2-0 ya. Güzel. Alta basıyorsun. Alt tuşuna. Basılı tutuyorsun.
Aa bak tamam. Bunu öğrenecek 15 yıldır LoL oyuncusuyum.
Hayda. Kimlerle oynuyor Ercan?
15 yıldır LoL oyuncusuyum. Bunu daha yeni öğrendim. Olsun oğlum, şu görüş şeyini atmayı da geçen hafta öğrendim.
6 level oldu bu şerefsiz. Hı hı.
Neyse bu Helia'yı çıkarsam Caitlyn güçlenir bayağı.
Tokadı basarım valla. Abi 6 level olamadım ya. 20 canı kaldı adamın.
Allah mı?
Vallahi 6 level olamadım ya. Çok kötü oynadım bence.
Oğlum ben TF'de çok fazla Dur bakalım.
Abi ben niye kötü oynuyorum bugün ya? Bugün sabahki maçta da ben bir kötü oynadım.
Evet.
Ne yapacağız Ercan bu işi?
TF'de
Minyon varken gidiyorum adama saldırıyorum ya.
ben Riven'ı TF'de tutarım.
Diyor ben de tutarım da. Kötü kötü ölmem çok saçma ya.
Ah, Leon'a öldüm ya. Hata benim de burada ama. Burada hata benim de.
6 level olamadım hala mallığım yüzünden.
Evet.
Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi 6 olacağım, ben onu keseceğim bence.
Olabilir.
İnşallah.
Master geliyor bota. Ama Master'ı keserler. Aha kesemediler. Tamam.
Şu üstüne yıkacağım bunun. Hem plate aldım hem adama vurdum hasarı.
Ha, iyi bari.
Güzel. Bayağı bir dövdüm ya adama.
Hı, flash'ını aldım. Ben salağım ya. Ben bir salağım ya. Son Q'yu atacağım ama gittim ne yaptım ya. Abi adam abi yemin ediyorum var ya elimle verdim lane'i ya. 8 level oldu bu adam Ercan, boku yedik.
Vallahi mı? Eyvah o zaman.
Vallahi 8 level oldu adam. Yani o kadar rezalet öldüm ki.
Ha. İyi, Kate gene 2'de 2 aldı. Evet, bir kill aldı oradan şey. Hadi lan. Ha, güzel.
6 level'a 8 level kaldık. Boku yedik.
Ben bayağı ezildin galiba ya. Abi Counter'ın ya, o yüzden.
Yok ya, counter'ım olduğu için değil, ben kötü oynadım ya vallahi. İyi oynuyorum, sonunu getiremiyorum.
Hmm.
Güzel oynuyorum ama sonunu getiremiyorum.
Diyorsun. Olsun be.
Kestim salağı. Ya adam iyi oynayamıyor ama ben kamera falan açık diye şey yaptım biraz ya. Tribe girdim.
Olmaz.
Kameraya hiç alışık değilim ya.
Olmaz. Şey olmaz. Ah.
Desene millet götüne kola şişesi sokuyor. Sen niye heyecanlanıyorsun?
<laughs>
<laughs> Oh! Ya abi ama jungle'da gelsin artık bize ya. Bizim jungle'ımız neden hiç gelmez bana ya?
Şu bana bak, şu Benekli Ayhan'ın olayında röportaj yapmışlar ya.
He diye ya. Diye arkadaşlar diyor. Eğer diyor şey kendinizi diyor
Cebimde elimde emanet yoktu diye.
götünüze diyor kola şişesini 2,5 litrelik sokun diyor. Bakın nasıl izleniyorsunuz.
O değil, o değil.
Hangisi?
Geçen dövmüşler onu.
He, onu görmedim.
Taksiciler iki tane.
Onu görmedim. Nasıl dövmüşler?
Bunu ağzını burnunu öldüresiye dövmüşler bunu. Bayılmış amına koyayım.
Allah Allah.
Valla. Sonra bir gün sonrasında da Şov Haber'e şey yapıyor. Röportaj veriyor, diyor ki elimde emanet yoktu diyor.
Hayda. Kalabalıklar mıymış?
Gerizekalı amına koyayım ya. İki kişilerdi.
Ha.
Görüntüleri de var oğlum. Tekme tokat girmişler bu salağa.
Vallahi görmedim ben.
Gerizekalı ya.
İyi level'da toparladım ya.
Ağzını burnunu kırmışlar amına kodumun.
Vallahi görmedim ya. Yani jungle'ımız yine yok. Vadi gitti. Şimdi bana açarlar vadiyi.
Baba biz biraz öndeyiz ama jungle nereye gelecek?
İyi midi açtılar.
Mid'e geliyor. Jungle mid'deydi, nereye gitti?
Riven kayıp ya benim hala.
Oh iyi vurduk.
Hadi ya, bu Riven nerede abi? Gelsin de şunu bir tokatlayayım.
Aha.
Riven AFK mı kaldı? Ne yaptı abi?
Ne bileyim.
Riven AFK kalmış Ercan. Kulenin altında.
Of, Caitlyn'i bir korumuşum Samet var ya. Ananı avradını sikeyim, böyle bir şey yok. Caitlyn'i bir korudum Samet var ya.
Vallahi mı?
Caitlyn'e ulti combo yaptılar. Ben bir ulti attım amına koyayım, mal gibi kaldılar.
Ben bu kuleyi alayım. Riven'ı keseceğim.
Samet Canan'ın ultisiyle hem Leona'nın atılmasını bozdum hem şeyin engel ultisini bozdum MF'nin.
Çok iyi.
Komple outplay oldular gerizekalılar. Çok güzel ya. Cana güzel karakter. Cana'nın şeyi var bende. Son kostümü var aslında. Açsam mı acaba? Siberhare.
Canan'ın mı?
He, pek hoşuma gitmedi ama ben böyle daha böyle büyülü şeyleri daha çok seviyorum. Bu teknolojik bir kostüm aslında ama bilmiyorum. Açabilirim aslında ya. Can'a oynayabilirim. Güzel bir edikeri gelirse yanıma ben Can'ı oynarım. Baba oynar ya baba. Ha, item bitirdim lan. Elia'nın yankıları bitti. Şimdi daha bunu
Riven AFK'ydı, onu da kestim, öbürünü de kestim. Güzel abi, topladım ben ya lane'i.
Ha, iyi bari. Asiktir ya.
Ejderha aldık bir tane daha. Çok iyi.
Ben Diana'yı oyalıyorum ya burada. Riven AFK.
<laughs> O zaman aldık maçı.
Aldık aldık.
Ha, iyi bari. Şurada bir WhatsApp'tan mesaj gelmiş.
Hayda. Niyazi abi 2 mi oldun başımıza?
Yok ya. Okulun en güzel kızının en yakın arkadaşı yazıyor.
Hayda. Ona izlet bu videoyu.
<laughs>
Aha. Abi çok önde oynadım. Ölümü hak ettim Ercan. Ignite atmış. Cassiopeia'dan bir tane SS gelmiş sadece. O ben de tabii ki de iplemedim. Siklemedim tabii ki de.
Eyvah. Caitlyn'e gitmem lazım hızlıca. İşte bu kadar.
İyi botu da kazandık.
Benim AD carry'm maç kazandıracak Samet.
Aa, Riven gelmiş.
Benim AD carry'm maç kazandıracak.
Hadi oğlum yap bir şeyler.
Of yandık ya. Ha? Az siktir be. Tüh, çocuk öldü. Öldü çocuk. Ben fark etmedim.
Ama sen oraya kaçma kanka.
Ben de.
Çok iyi.
Hop. Bu maç aldık ya bence.
Ya abi ama jungle sürekli bende ya. Tamam önde oynuyorum ama.
Evet,
Önde oynuyorum ama bu kadar da gelmemesi lazım be abi.
Diana biraz. Abi gelir gelir. Riven AFK kaldı ya, o gelir kavat.
Al kanka topu ya.
Aha bak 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 ipnelere bak. Amına kodumun çocuklarına bak.
Yani adam hala top lane'i itiyor baksana ya.
Hadi Kate, hadi Kate. Ağzına sıçayım Kate.
Yani yazık ya vallahi yazık bu kafaya.
Diana bir de kule aldı amına koyayım. Neyse bizim Master ezip geçiyormuş ya.
Master zaten kasıldı ya. Tapta da skor verdim ben ona da.
Aa iyi bari. Maç biter baba buradan.
Üçüncü item ne alayım diyor. Bombardıman. <laughs> Bombardıman ne ya?
Bombardıman çaktım diyor bir de amına.
Yola yazdığı neyle yazmış baksana bir de. Hayvan ya.
Bombardıman <laughs> gerizekalı.
<laughs>
Bombardıman ne ama?
Öküz ya.
Ay ben yanlış kişiye şey atmışım ya. Neyse. Ah be ulan. Şey attım ama. Hadi Kate aldın onu. Allah cezanı versin Cait'in ya. Kesemedi.
Diana inşallah bende değildir. Yine yoksa söveceğim artık ya yeter.
Yok Diana ölü lan. Diana ölü.
Ha, iyi iyi. Ölsün abi yeter ya.
Caitlyn de MF'yi kovalıyor da alamaz ki amına koyayım MF'yi o. MF çok hızlı. Hızlı koşuyor.
Kesin MF bu tarafa döndü. Aa dönmemiş lan.
Yok.
Ben vadiye alayım ya. Ay, iyi de 30 saniye kalmış ya. Sağ ol. Seril de mi alsam?
Olabilir aslında. Caitlyn'e yardıma gitmem lazım.
Seril de alayım ya ikinci item.
Abi Kate çok özgüvenli oynuyor. Ben onu hiç şey yapmadım. Ananı sikeyim ama ya. Ulan az dayansam be.
Geldim. Geliyor Mercan.
Abi yardım. Ağzına sıçtım. Oy. Uf.
<laughs>
Ulan ne şeyler attım be. Samet'im var ya.
Gördüm gördüm.
Amına koyayım ne dojlar atıyor ananı avradını sikeyim.
Hı.
Ama biliyor lan.
Vay Samet'ime bak. Samet'im verdim kalkan. Kalkanı soktum. Ay.
Muazzez!
Ağzına sıçayım. Hayır.
Ay Muazzez!
Hayır.
Çok kötü oynadım.
Orada silah bitirdi seni ya Samet.
Vallahi bana E tutturamasaydı Sylas.
Ananı çekin.
Hayda.
Korktum.
Master Ready yürütüyorum. Caitlyn'e ihtiyacımız vardı ya da Cassio'ya. Biz çok özgüvenli oynadık. Fightlayacağız Mercan, bitteyim.
Vallahi bilmiyorum, geldim ama bakalım.
Benim ultiyi aldı ipne.
Kavadın adamı. Benimkini almasın da. Gerisi önemli değil. Leona var burada. Samet. Oy. Aa öldüm lan. Tüh. Neyse Samet sen vurursun oraya. Çok iyi. İşte bu be.
Vallahi iyice oynadım ha.
Evet. Burada iyiydin Samet'im. Burada iyiceydi. Ben de iyiydim ama bayağı supportluyorum ya.
Bence de.
O şeyde bir kötülük yaptım. Direkt MF'ye atlamam lazım bu ultisini bozmak için ama atlamadım ben. Ölmem diye de öldüm ya yine de. Samet kefaretim var ha. Oynamak istersen oyna.
Tamam. Ultimi bekleyeceğim biraz.
Tamam. Master girdi bak. Master Draktharr çıkmış.
Master tek atıyor zaten.
Draktharr çıkmış. Ha, Master zıtteşme kasmış.
Evet, Master tek atıyor ya.
Güzel.
Ben mid kuleyi açıyorum ya.
Of Master öldü orada ya. Dur bakalım. MF niye burada AFK amına koyayım? Samet geldim. Verdim kalkanı. Verdim kalkanı. Çok iyi. Oy aman.
Satıyorsunuz haberiniz olsun diyor. Gel o zaman. Sen de bizi satıyorsun.
He, ana ankine mi çakak illa?
Havat. Havat'ın adamı.
Bir sihirdarın amına koyayım.
Baron almayacağım ya. Beyliyorum ya.
550 lazım.
300, 500, 1000. Sabahtan beri oyun gidip geliyor. Allah Allah.
Akan su asası alayım mı bari? Daha fazla kalkan verelim.
O su sesi gelmiyor artık Ercan, düzelmiş ya.
Su sesi, su sesi.
Şıp şıp su sesi. Böyle bir şarkı mı vardı lan?
Evet, öyle bir şey vardı.
Neydi o?
Ben hatırlamıyorum.
Ne oluyor lan?
Bu şey vardı mesela. Şah şah şah. Dam dam dam. Ar ar ar.
Onları bilmiyorum Ercan. Eski mi?
<laughs> Lan nasıl bilmiyorsun?
Eski mi?
Ajdar'ı nasıl bilmiyorsun amına? Bizim küçüklüğümüzde vardı ya.
Bilmiyorum. Ajdar'ı biliyorum da o şarkılarını bilmiyorum.
Şah damar, şah damar, Ajdar.
<laughs> Ya tamam oğlum.
<laughs>
<laughs> Hatırladım şimdi, hatırladım.
Bir tane stüdyoda söylüyordu ya onu amına koyayım.
Ya oğlum manyak.
Ajdar diye bağırıyordu.
<laughs>
Amına koydum. Ama vallahi bak şimdiki şarkılara göre Ajdar iyiymiş amına koyayım.
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi iyiymiş.
Gel bir taptan vs.
Yani ben ananı sikeyim yandık. Baba çok şey yapma.
Hop.
Ah, iyi dojladın ha.
Leona'ya nasıl dodge attım? Ya.
İyi dojladın ha.
Leona mal gibi baktı kaldı öylece.
Allah.
Uzattı aleti baktı öyle.
Allah. Ha toprak şey alıyoruz. Toprak ruhu. Şey dağ ruhu.
Oy. Dağın ruhu mu la? Aha. Geldim vurmaya çalıştım ama olmadı. Abi Baron hiçbir işe yaramadı.
Niye? Çünkü itmiyoruz hiçbir yere.
Salak bizim takım.
Evet. Aa red varmış burada mesela.
Hadi midi ben itiyorum.
Geliyorum sen neyim? Hem dağ ruhu var hem ben kalkan atıyorum Samet. Öh. Ne oluyor lan orada adam mı var?
Leona vardı kayboldu. Bak Diana hala şey yapıyor. Mid açık hala mid gidiyorsunuz arkadaşlar diyor.
Bayağı orada.
Ya konuşma ya. Hıyar biz tutuyoruz oyunu.
Kendi nerede acaba amına koyayım?
Da eşeğin.
Of Samet'ime bak.
Kasıyor, boş boş ittiriyor. Daha baron bitmiş, ittirme peşinde.
Aa, şunun kalkanını alsanız ha.
Aldım. Daha ne yapayım abi, Cassio ne yapıyorsun ya? Ya gözünü seveyim Cassio, ne işe yarıyorsun sen ya? Hiçbir işe yaramıyorsun kanka ya. Yani keşke konuşacağına takımla gelsen ya.
İşte bu.
GG.